Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir lol bebek açacağız. sekiz sürprizli. Hemen açmaya başlayalım. Şöyle yukarıda bir kurdelemiz var. Şöyle. İçinde sürprizlerimiz var. Hemen şundan baş şunları çıkaralım. Evet. Şöyle şurada bir lol bebek gözlüğü var. Şöyle siyah. Gerçekten çok havalı bir gözlük. Şöyle bir mavi paketle devam edelim. Evet. Şimdi lol bebeğimizin elbisesi çıktı karşımıza. Şöyle üstü de böyle bir elbise. Burada da lol bebeğimizin ayakkabıları var. Simli. Bu da galiba bir cips. Burası da tutma yeri. Fun, eğlence yazıyor üstünde de. Evet, burada da e, içeceğimiz var. Sulu. Bu da yeni çıkan bir içecek. Bubble tea. Hemen görür görmez anladım. Ve son olarak lol bebeğimizi açıyoruz. Evet. Şöyle saçları gerçekten çok güzel. Evet, arkadaşlar böyle bir lol bebek çıktı. Gerçekten çok tatlı bir lol bebek. Saçları gerçekten çok havalı. Şöyle. Saçların rengi gerçekten çok hoşuma gitti. Parlak. Böyle güzel bir bebek. Evet, şimdi kutumuzun içinde başka neler var? Bir şeyler daha var. Evet arkadaşlar, şurada şeyimiz var. Şöyle aşağı bakan bir lol. Onlara burada ne yazıyordu? Evet, gördüğünüz gibi şifremiz burada yazıyor.
Evet. Böyle şifremiz şu. Kenar zaten ters çevirince görünüyor. Öyle bir şey işte. Şöyle burada bir e, şeyimiz var. Bu ne? Evet, galiba bunu şöyle katlayacağız. Şimdi kalıptan bakalım. Ve burada işimizin özellikleri var. Evet. İçine su koyup onu içiyoruz. Ağlıyor. Su püskürtüyor. Altını ıslatıyor. Soğuk suya koyuluyor. Sıcak suya da koyuluyor. Evet, bu da galiba bir parti şapkası. Evet, hemen şöyle. Böyle bir parti şapkamızı yapalım. Evet. Biraz yamulttum ama. Böyle bir şey takabiliriz. Burayı bantlamak da gerekiyor. Birazdan bantlarız. Evet, şimdi şuradan bebeğimize bakalım. Burada bebekler var. Ama ilk önce hemen lol bebeği giydirelim. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir lol bebek. Şöyle gözlüğü var. Zaten gördük. Gerçekten çok tatlı bir bebiş. Hemen şöyle e, şeyden bakalım. Kataloğundan. Evet, bizimki burada. Şöyle yirmi Mayıs'ta doğmuş. Maalesef yaygınlardan. Şöyle şurada şeyler. Hangisi nadir? Nadirimiz işte burada. Evet arkadaşlar, şu kalpli olan nadir. Şu. Sadece bir tane nadirimiz var. Evet, o da gerçekten çok tatlı bir bebiş mi? Bize de bu çıktı. Evet, lol bebişimiz böyleydi arkadaşlar. Doğum gününe gidiyor. Cipsini de almış gidiyor. Gerçekten çok tatlı. Cipsi de bu arada simli. Böyle bir bebiş.